Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çeyizlik yeleklerde kullanılan bu güzel modelin anlatımını yapacağım. iki numara tığ, simli bir ipe ihtiyacımız var. Malzemelerimizi hazırlayalım ve anlatıma başlayalım. İlk etapta altı tane zincir çektik. Şişi, tığımıza bir kere ilmek doladık. Bir tane zincirin yanına üçlü trabzan, bir tane tam şu orta kısma üçlü trabzan, bir tane de hemen yanına üçlü trabzan yapıyorum. Aralar üç zincir, bir doladım, bir tane boşluğa, bir tane alttaki direğe, bir tane de yine boşluğa batarak üçlü trabzan yaptık. üç zincir çektim. Yine bir tane boşluğa, bir tane direğin üstüne, bir tane de yana battım. Şimdi üç zincir çektim. Buraları yan pat olarak düşünelim. O yüzden bu şekilde burada altı tane trabzan yaptım. Bunu ayarlamak sizin elinizde. Kenar yanları bunlar yani. Şu an biz sol tarafı örüyoruz. dört zincir çekip dönüyorum. Ben tüysüz bir ip tercih ettim. İsterseniz angora iplerle de örülebilir. Daha sıcak tutar. Şu an ördüğüm renk pudra pembesi. Şimdi modelin püf noktalarına gelelim. Şu kısımdaki bölümlerde fıstık yapmamız gerekiyor. Onun için de beş zincir çekiyoruz ilk önce. Tığa bir kere ilmek doluyoruz. Bir tane uzun çektim. Bir doladım. Bir tane daha çektim. Doladım. Bir tane daha çektim. Doladım. Bir tane daha çektim. Toplamda dört tane çektim bu tarafta. Bu boşlukta görüldüğü gibi. Şimdi şu boşluğa aynı şekilde uzun ilmekler çekerek çekerek dört defa da Şimdi hepsini buraya bağlıyorum. Aralarımız dört zincir. Bir kere doladım. Boşluğa bir, iki, üç ve dört. Şimdi de karşı tarafa geçtim. bir, iki, üç ve dört. Şimdi hepsini buraya kilitliyorum. beş zincir çekiyorum. Diğer kısma geçip dört defa da bu tarafa, dört defa diğer tarafa fıstıklarımı yapıyorum ve buraya kilitliyorum. bir, iki, üç. Alttan üçüncü zincire üçlü trabzan yapıp örneği kenara.